Arkadaşlar merhaba. Bir de eee, Koç Holding yani neden bu kadar düştü? Niye böyle oldu? S P K kendine gel. Eee, Twitter'da saçma sapan konuşmalar. Yani ben üstad diyebildiğim insanlar bile saçma sapan konuşmaya başladı. Yani ya bunları grafikten anlamıyor, ya teknikten anlamıyor ya da e, başka bir şey. Ya da takipçilerini e, başka bir şekilde yönlendiriyor. Ya da oyalıyor mu diyeyim ya da ne bileyim. Böyle bir takipçi mi kasmaya çalışıyor anlamış değilim açıkçası. Ee, yani e, o kadar e, üstadım diyen kişiler e, nasıl böyle bir e, ağlama duvarına dönüyor onu da anlamış değilim. Yani değer yatırımcıyım diyorsan da yani o zaman kardeşim ağlama, düştüğüne sevin, ekle. E, eğer ben trader'ım, işte aşağıdan alıyorum, yukarıdan satıyorum, işte günlük, haftalık, aylık işlem yapıyorum diyorsan da abi bunları bilmen lazım yani senin. Yani borsanın ne zaman düşeceğini, ne zaman yukarı çıkacağını, tamam içeride kalırsın da kardeşim yani e, ya olabilir, hata yapabilirsin. Ama buna da e, kabullenmen gerekecek. Yani geçen işte geçen hafta işte geçtiğimiz hafta içerisinde işte hisseler düşüyor vesaire. Kardeşim bunları bilmen lazım senin yani. Ee, yani çok ilginç geliyor bana böyle e, takip ettiğim, böyle Twitter'da karşıma çıkan kişiler böyle e, S P K'ya sövmeler, işte e, işte patrona sövmeler. Ya yan tahtaları geç. O ol-, olabilir zaten ya. Onlara işte kaderi o. Yani işte hisse pazarlayanlar vesaire. Ama yani baba hisselerde de onlar da düşüş yapabiliyor yani. Onlar da görevini yerine getirdikten sonra kar satışı geliyor. Yani gelen geçen BOFA'ya kayıyor. Kardeşim BOFA'ya da kayma. BOFA çıkartıyor, indiriyor yani. Yani, e, bir de aracı kurumlarına da bakmayın arkadaşlar. Aracı kurumları yani onlar alır satar, hiç önemli değil. Yani kim ne iş takasta tutuyor, ne yapmış, ne etmiş. Ya ben hala anlamış değilim yani. Takası ona bakmış, şöyle olmuş, böyle olmuş. Kardeşim onlar da alıyor, satıyor. Trader senin gibi yani. Yani onunla birlikte mi, e, birlikte mi hareket ediyorsun yani? Çok ilginç. Yani gün içerisinde alır da satar da bir o alış kısmına geçer, bir bakarsın satış kısmına geçer. Yani, e, hala yani ben de öncesinde bakardım. Bunlar neyi takip ediyor bunlar? Yok takasında böyle, vadelisinde bu varmış, şuradan şuraya geçmiş. Ya sana zaten grafik, teknik, e, mumlar sana zaten gösteriyor yani. Kim almış, kim satmış zaten sana o mum e, karşına çıkartıyor. Yani sen oradan bakarak da yani nasıl bir karar verebiliyorsun anlamış değilim. Neyse, e, bunları da söylemek istedim arkadaşlar. Yani e, Koç Holding'in de e, yani grafiğine bakacak olursak da şöyle bir daire içerisine çizmişim. Ee, yani bir haftalık kapanışa bakmak lazım. Bırakmış olduğum muma bakmak lazım. Ee, daha sonra işte zamana göre haftalık, günlük, yani kısa işlem yapıyorsan zaten dört saatten ve e, dört saatlik grafik ve aşağısına bakman gerekiyor. Yani çok da önemli değil günlüğe, haftalığa. Sadece trendin ne yönde olduğunu görmen yeterli. Ee, alış veya satış işlemi için. Ee, Yani onun dışında çok bir teferruata gerek yok. Yani ben R S I'ye bile bakmıyorum yani. R S I. Ondan sonra yani öncesinde bakardım, bunların hepsini yapardım. R S I'ye bile bakmıyorum. Yok aşağı inmiş. Abicim aşağı iner de iner. Dibine kadar da iner. Yani bir, bir, bir daha yukarı kaldırır, tekrar iner. Yani çok da önemli değil. Bu R S I dediğimiz şey de e, önceden fiyatlanan şeyleri gösteriyor. Sen sonradan katılıyorsun, devreye giriyorsun yani burada alıma. Yani inmiş. Ya önceden inmiş. Daha da inecek belki de, anlatabiliyor muyum? O yüzden de çok da şeylere bakmayın. Sadece mum. Mumlar da size nasıl e, tepki gösteriyor? Yani nerelerde alım, nerelerde satım, e, onları anlatmaya çalışayım size. Yani stokastikmiş, Bollinger Bandıymış, ya bırakın arkadaşlar. Bunların hepsini bırakın yani. Bunlar e, şey hiç önemli yani. Boş, M A C D'ymiş, boş. Hepsi boş. Yani bunların hepsini şeyiyle gösterebilirim yani. Ee, yok M A C D işte şeyi kesmiş, mavi maviye dönüyor, kırmızıymış. Ya onların hepsi hikaye. Onların hepsi oyalama yani. Yatırımcıyı oyalama. Başka hiçbir şey değil. Şimdi arkadaşlar e, Koç Holding'de yani zaten bir düşüş mumu bırakmış yani. Şunu kapatayım. Baştan sizlerle birlikte. Bunları da siliyorum bakın. Çizimleri de sildim. Sadece Koç Holding'i yapacağım. Ee, daha sonra farklı hisseleri de gösteririm. Şimdi haftalık grafiğinde bakıyoruz. Abicim sana böyle mis gibi bir şey vermiş. Yani alıcıların tükendiği, satıcıların devreye girdiği bir haftaya girdik diyor yani sana. Yani kalkıp burada ağlamana gerek yok yani. Burada düşmüş. Yani en az burada yani buraya kadar çıkartanın sen ben vesaire alıyorsun buralarda. E, bunu hızlı bir şekilde çıkartan kim? Yani e, büyük aracı kurumları yani ya da büyük alıcılar diyeyim yani aracı kurum değil mi? De adamlar yani. Ee, para babaları onları çıkartıyor. Bundan sonra da sen alıyorsun, ne oluyor? Sen satmıyorsun, hevesleniyorsun daha da gidecek diye. E, o adam da orada gözü kara. Ya da robotlar aracılığıyla hareket ediyor. Robotlar var yani bugün de yani sürekli inip çıkmasının sebeplerinden bir tanesi de robotlar. Hazır robotlar var. Başında bile durmuyor yani kimse. Yani kendiliğinden kar zarar, işte minimum yüzde üç zarar yapsın, minimum işte şu kadar kar alsın e, gibisinden e, anlık beş dakikalık alıp satıp yapıyorlar. Yani e, senlik bir durum ya da başkası için bir durum değil yani bu. <clears throat> Öyle söyleyeyim. Yani ileride günlerde, ilerleyen günlerde zaten sen bilgisayar başında bile durmayacaksın. Yani robotlar devreye girecek. Sen gireceksin robotlara devreye gir, yani yazacaksın. Şurada yüzde üç kar yapsın. Şurada satsın. Yani giriyorsun sen şeyleri, e, istenilen rakamları. O orada oynayacak, çıkacak. Yani o şekilde gidecek. Yani bunlar şu an şey e, yaptığımız işler şu an e, ilkel ilkelliğe doğru gidiyor. Yani öyle söyleyeyim. Şimdi güzel bir mum bırakmamış yani haftalıkta. Haftalıkta öncelikle bir de şunu çizgi mumundan başlıyorum. Çizgi mumu çektiğimizde şurada ne yapmış? Tepki vermiş. Tepkiden sonra aşağı inmiş. Nerede kapatmış? Şunu da hemen yatay çizgisini de aldığımızda mesela ne yapmış? Altında bir kapanış gerçekleştirmiş. E şunun hemen altında da ne var?
iki yüz dokuz. Yani bizim buradaki e, desteğin altında bir kapanış gerçekleştirmiş. Yani şuradaki tepkinin altında, yani burada zamanında direnç olarak çalışan bölge şu, şu bölge. Yani şöyle göstereyim, yatay ışınla göstereyim. Yatay çizgiyle göstereyim. Yani şu bölge, şu bölge bizim öncesinde yani bir Nisan iki bin yirmi dörtte direnç olarak çalışmış. E şu an ne yapmış? Haftalıkta bunun altında kapanış gerçekleştirmiş. Hemen aşağısında nasıl bir desteğimiz var? iki yüz dokuz T L'lik bir desteğimiz var. Haftalık olarak söylüyorum ben size. Hemen gelelim günlüğe. Yani çok böyle şey koşturmaya gerek yok. Yok Bollinger şuraya gelmiş aşırı. Ya abi daha da gider. Yani bunu e, trader diye geçinen, üstadım diye geçinenler bunlar anlaması lazım yani bugüne kadar. Yani ya da bilmiyorum, e, başka bir durum söz konusu sanırım. Şimdi bak haftalıkta günlükte de çiziyorum. Mesela ne yapmış? Burada da ufak bir e, supply bölgesi, yani arz bölgesinde, yani toplama bölgesi. E, son yani eğer fiyat yukarıya doğru çıkıyorsa talep bölgesine gelir. Yani sen çıktıkça o alır, sen çıktıkça o, sen alırsın, o olur, bu olur. Böyle yukarı yukarı böyle çıkar. Yani supply bölgesi de yani burada bekleme bölgesi. Orada topluyorsun. Toplama bölgesi. Ama fiyatın nereye kırılacağını da işte grafik sana gösterecek. Yani şurada toplama bölgesinde toplanmış yani. Neyse, konumuza gelelim. Yani burada hemen altımızda iki yüz dokuz desteğimiz var. Şimdi bir de hemen yatay çizgimizi de çizelim. Var mı? Yani güzel, hep böyle bozulmadan grafiği. Şunu muma geçirelim. Şunu da kapatalım. Sizlerle birlikte yapıyorum. Yani hemen nerelerde destek? Bak yani şurada, burada anlarsın ya. Şuradan şuradan alınır mı ya? Şuradan alınır mı? Şakır şakır iniyor yani. Dersin ki ilk destek noktasında bir denerim. iki yüz dokuzda bir denerim. Alırım. Baktın ki günlük kapanış aşağısında kapanıyor. İster zarar kes yaparsın ya da iki yüz dokuzda kademeli alım yaparsın, beklersin yani burada. iki yüz dokuzdan işte on bin lira param var. Burada bin T L'sini yakıtını tüketirsin. bin T L'lik alırsın iki yüz dokuzda. E gelip şu, şuralarda, buralarda yani beklersin. Şurada bir hemen bir çizgi grafiğine bakarsın. Abi nereye gider? Nasıl düşer? Şurada bu bakarsın. Yani yükselişte herhangi bir şey yok yani aslında. Ee, yani kısaca bakarsanız yani hep yükseliş yükseliş. Bunun bir de şu şeyine bakalım. Yani e, Fibo'muzu nereden çekebiliriz ona bir bakalım. Ee, şurada bir toplama bölgesi. Şurada backtest yapmış. Şöyle gelmiş. Bekle, yani düzeltme yapmış. Bu şekilde kısa kısa düzeltmelerle gitmiş. Yani bizim alabileceğimiz nokta neresi biliyor musun? Fibonacci alacağımız yer şurası. Şuradan Fibonacci'mizi çekeceğiz. Yani eğer bir düzeltme içerisinde nereye kadar gelebilir? Ya Fibonacci üzerinde de kademeli alabilirsin yani.
Mesela ne yapmış? sıfır beşe gelmiş. Fibonacci sıfır beş. altı yüz on sekizi beklersin. iki yüz, iki yüz rakamı beklersin. Ya Fibonacci hazır sana çizmiş. Ya ben kendi kendime de çiziyorum. Şunlar ne yapmış? Yükselişte ufak düzeltme yapmış. Yükselişte ufak düzeltme yapmış. Yükselişte burada yatay supply bölgesine gelmiş. Yani aslında destek olarak şurada iki yüz dokuz bölgesini ya da altı bekleyebilirsin. Yani iki yüz ile iki yüz dokuz arasında bir bekleme moduna geçebilirsin. Yani ufaktan bir, e, bir kademe alım gerçekleştirebilirsin. Yani destek olarak da bakıyorum öyle bir şey yok. <clears throat> Nerede durur? Yani altı yüz on sekizi beklersin. altı yüz on sekizi de bir kademe beklersin. Yani Fibonacci'ye göre kaç, kaç eşit parçaya bölünmüş ona göre ay-, ayrı, ayarlarsın. iki yüz de alırsın. yüz seksen bire mi geldi? yüz seksen bir sekizde alırsın. Yani sekiz yüz seksen altıya mı geldi? sekiz yüz seksen altıda alırsın yüz yetmiş T L'den gibi. Hiç bilmiyorsan yani. Ya burada da yapacağın şey işte, e, çizgi hareketiyle bakıyorsun. Burada toplama bölgesi bir. Bakarsın. Şurada oyalanma var. Yani şurada kısa kısa düzeltmeler var. En baba yer yani şu, şurası geliyor en baba yer yani. yüz yetmiş T L. Yani en baba yer burası. Yani burası hem destek hem direnç olarak çalışmış zamanında. Yani şuralar da var ama yani bunlar da kısa destekler bunlar yani. Çok büyük destekler değil, kısa destekler bunlar. Bunun günlüğüne değil, haftalığına bakarsak daha bir rahat görebiliriz belki. Aynen. Şu an iki yüz dokuz. Şuraya beklersin. Aynen yüz yetmiş beş. En, en kötü yer yüz yetmiş beş. yüz yetmiş T L'ye gelirsin. Şurası. Bir de şurası. Baktın yıkılıyor mu? Bırak abi, yani yapacak bir şey yok. Dur. Zarar kes yani yıkılıyorsa. Yani bir, bunun bir düzeltmesi olacak. Bak nereden almışım gördün mü? Yani burada çizgiler, e, çiz, çizgiler şey, e, kapanış ve açılış mumlar. Fitilleri almıyor yani çizgiler. Asıl önemli olan da odur yani aslında, yani kapanış ve açılış mumları. Buradan alırsın. Şöyle bir yani iyi, iyi noktadan almışım yani şurada. Evet. Şurada backtest yapmış. Aynen. Şurada şey çalışmış. Şurada açılış ve kapanış bunları çok şey tutmaz ama. Aynen. Yani yaklaşık olarak yüz altmış dokuz yani yüz yetmiş ve dediğim gibi yüz doksan yani iki yüz T L arasında böyle kademeli iki yüz dokuz, iki yüz ve yüz yetmiş bandında mantıklı. Yani kademeli olarak. Yani değer yatırımcısıysan ağlamana gerek yok. Ama yani çok ilginç. Ee, yani çok fazla bir şeye gerek yok.
İddialaşmayacaksın yani. Orada diyeceksin ki tamam olay farklı yere varıyor. Karışma şeklinde. Yani R S I'ye bak abi, iniyor, indikçe iniyor. R S I'de sadece bakmanız gereken işte burada pozitif uyumsuzluk, negatif uyumsuzluk var mı yok mu diye bakarsın. Ama pozitif uyumsuzluk veya negatif uyumsuzlukta e, zamansallıkta da bir şey veremezsin. Devam eder o pozitif uyumsuzluk veya negatif uyumsuzluk. Yani devam eder de eder. Sen dönecek zannedersin, hala da devam eder yani. O yüzden de e, sadece çeşitli formasyonlar var. Ona bakarsın. Ona göre hareket edersin. Kchol'un bir de şeyine bakayım. Ona da hiç bakmadım. Dolar bazlı bakalım. Dolar bazlı bir yol verir mi bize? Günlüğüne bakalım. Günlüğünde ne var? Abi destek bölgesinde o şey yapmış yani dolar bazlı altı buçuk dolarda. Aynen yani şurası baktığımızda anlamlı bir mum bulmamız lazım mesela. Yani tam destek bölgesinde bırakmış yani. Bak anlamlı böyle mum dediğimiz bak burada bir almış sanki kafasını vurmuşlar gibi durmuş orada. Şurası. Yani komple içine alıyor hepsi gerçi. Yani şurası. Şu an destek bölgesinde şu an oyalanıyor. Yani kırar mı, çıkar mı, iner misin, çıkar mısın? Yani burada bekleyeceksin yani. Yani bak. Dolar bazlı. Onu da T L'ye çeviririz şimdi. Bak çok güzel yer bulduk. Bak şurası. beş buçuk dolar. Çat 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 geçememiş. Vur abi. Hatta şununla şeyle yapsak mı? Daha mantıklı. Aynen. Şu, şu daha iyi. Aldık yatay çizgimizi. Al destek noktasını buldun ya. Al. beş buçuk. beş kırk altı. Şu an dolar ne kadar? otuz iki kırk. otuz iki nokta kırk çarpı beş nokta kırk altı. Yani yüz yetmiş altı. yüz yetmiş yedi. Yani yüz yetmiş yedi. Burası senin şey kapı duvarın. Yani buradan da dönebilir ama yani eğer ki şey endeks de iyi değil. Ee, yani buraya kadar bir salabilir yani. Salım gerçekleştirebilir. Şunun e, şeyini alalım bir de. Aynen. Kapı duvar. Yani şu an destek bölgesinde eğer kırılım gerçekleştirirse alım için beklemek için şuraya bekleyeceksin yani. Şurayı öper yani. beş, beş kırk altıda öper mutlaka. Mutlaka demeyeyim de yani öpme ihtimali var. Bakın burada ne yapmış? Çok güzel çalışmış. Şu fincan kulp sin yapmış. Bakalım şunun şeyi yüksekliği ne kadar gitmiş. Şu muhtemelen şuraya kadar gelmiştir. Onu da ölçelim. Alalım fiyat hareketi. En dip noktasından tepe noktasını aldık. Koyduk. Bak gördün mü? Sistem ne güzel çalışıyor. Gördünüz mü? Ta şurası. Fincan kulbunu yapmış. iki x mi gitmiş yoksa? Şuradan gördün. iki x gitmiş.
Yani Koç Holding için söyleyeceklerim bunlar. Hem dolar bazlı beş kırk altı, yani çok fazla söylemeye gerek yok. Yani buralar belki destek olarak tutunup yukarıya doğru devam edebilir. Ama en alt bölgede de işte yüz yetmiş ne dedik? yüz yetmiş altı mı dedik? yüz yetmiş altı, yüz yetmiş yediye e, gelme ihtimali var. Şu an için beklediği, yani şurada destek olarak beklediği yer şurası yani. Ee, şu doji, yani genellikle şu tarz şey mum arıyorum destek için aslında. Şu mum olabilir mesela. Yani şöyle. Aynen yani. Şurada destek olarak çalışmış. Yani tepki alıp yukarıya güzel anlamlı bir yeşil mum bırakırsa dersin ki trend döndü abi, yukarıya doğru gidiyoruz demektir. Arkadaşlar Koç Holding için söyleyeceklerim bunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.